Burada önemli olan hastanın göğüs çevresi, omuzlarıyla memelerinin arasındaki ilişkiler ve memenin yapısı. Bunların ölçümleri yapıldıktan sonra hastaya ameliyat öncesinde belli bazı ölçüler söylenebilir. İşte şu büyüklükte bir protez kullanılacak diye. Ama asıl karar ameliyat sırasında doktor tarafından verilir. Bunun nedeni meme için, memeyi büyütmek için açtığımız yerde hangi protez alınabilir, hangi protez oraya girebilir, hangi protez ileride sorun yapmayacaktır, bu önemlidir. Meme büyütmenin amacı gerçekten büyük memeler oluşturmak değildir. Hastanın konturuna uygun bir meme oluşturmaktır. 1,70 boyunda 50 kilo bir kadınla 1,55 boyunda 60 kilo bir kadına aynı memeyi yapamazsınız. Güzel durmayacaktır. O yüzden o ayarlama doktor tarafından oluşturulur. Meme büyütmede hangi tip protez kullanılmalıdır? Damla protez mi, yuvarlak protez mi? İşte damla protez kullanılacaksa hangi tipte olmalıdır? Bunlar da hastanın aslında genellikle isteğine kalmış şeyler değildir. Sonuçta oluşturulacak şekil, memede oluşturulacak şekil belli bir şekildir. Bu şekil üzerinde bir çalışma yapılır ama bu bazen yuvarlak bir protezle, bazen damla tarzında bir protezle oluşturulabilir. Benim arkadaşıma 300 cc protez koymuş, bana da ondan koyabilir misiniz? Hayır, o sizin için uygun olmayabilir. Bu her hasta için ayrı ayrı yapılması, ameliyat öncesinde planlanması gereken bir şeydir. Ameliyat sırasında da doktor tekrar bir düzenleme yapacaktır. Genellikle bizim yaklaşımımız hastayı rahatsız etmeyecek, ileride memenin sarkmasına veya kapsül kontraktürü oluşturmasına neden olmayacak en uygun, mümkünse en büyük protezi koymaktır hastaya. Bu en büyük protez ama öyle bir yerleştirmelidir ki memenin koltuk altlarına doğru taşmasını engellemeli, memenin ağırlığa bağlı olarak sarkmasını engellemeli, en uygun boyutta olmalıdır. Meme büyütme ameliyatlarından sonra hastaların en çok şikayeti "Ah, benim memelerim çok büyük oldu" değildir. Bazı hastalar tam tersine keşke birazcık daha büyüseydi derler. Bunun sebebi de şudur. Yapılmış ameliyattan sonra memelerinin çok hoş olduğunu görürler. Biraz daha büyüseydi birazcık daha hoş olurdu belki. Hayır, bu yanlış bir yaklaşımdır. Çünkü belki birazcık daha büyüseydi o memeler daha sarkık durabilirdi. Birbirinden daha ayrı durabilirdi. Veya hastada kapsül kontraktürü gibi problemlere yol açarak hastanın tekrar ameliyat olmasına yol açılabilirdi. O yüzden bizim önerimiz hastalara tabii ki belli bazı büyüklük şikayetleri, yani büyüklük istekleri olabilir. Şu büyüklükte olsun, bu büyüklükte olsun diye, ama sonuçta meme protezinin seçimi, büyüklük seçimi özellikle ameliyat sırasında doktorun vereceği karara bağlıdır ve ona bırakılmalıdır.